Merhabalar, ben Gaye Çalık. Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem beş öğrencisiyim. Bugün yanımda Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Psikiyatri Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Evrim Özkorumak Karagüzel var. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, hocamla sohbete geçmeden önce sizlere biraz kendisinden bahsetmek istiyorum. Ee, hocamız e, Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezundur. Psikiyatri uzmanlığını Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde yapmıştır. İki yıl mecburi hizmetten sonra iki bin dokuz yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde yardımcı doçent olarak akademisyenliğe başlamıştır. iki bin on ikiden beri Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Psikiyatri Anabilim Dalı Başkanlığı'nı yapmaktadır. Hocam, e, başkanlığını yaptığınız anabilim dalı nasıl kurulmuştur ve şu anda neler yapmaktadır?
Hı hı. Ee, Anabilim Dalı e, bin dokuz yüz seksen yedide aslında ilk poliklinik hizmeti olarak eski Çamlık Hastanesi'nde e, hizmet vermeye başlamış. Tabii o dönemlerde ben yoktum. Daha sonrasında on bir on bir bin dokuz yüz doksan birde kapalı servisimiz açıldı. Şu anki hastanemizde, Farabi Hastanesi'nde ve o tarihten itibaren de poliklinik hizmetleri ve servis hizmetleri olarak devam etmekte.
Peki hocam, bu alanda uzmanlık yapmak isteyen öğrencilere tavsiyeleriniz nelerdir?
E, açıkçası psikiyatri e, branşı olarak yalnızca hani genel toplumda değil, hani tıp alanında ya da doktorlar arasında da biraz böyle etiketlenmeye ve e, ön yargılara açık bir branş. O açıdan öncelikle tabii ki e, bölümü tanımak önemli. E, biz bunu çok yakından öğrencilerde görüyoruz. Hani öğrenci stajı almadan önceki e, görüşünü alıyoruz psikiyatri ile alakalı ve stajdan çıktıktan sonraki görüşü. Bunlar arasında çok büyük bir fark var. O yüzden de bu etiketlenme ve yargılama, yargılama kısmını bir tarafa koyarak, hani tabii bölümü tanı, tanımak önemli dediğim gibi, kendini geliştirmeye açık olan kişiler, kendini tanımaya, hatta yani bu konuda cesaretli olan kişileri bu bölüme <laughs> davet ediyorum. Böyle söyleyebilirim.
Peki Karadeniz Teknik Üniversitesi bünyesinde hekim olmak, hoca olmak sizlere neler kattı veya neler hissettiriyor?
Ee, aslına baktığımızda hani çok büyük üniversiteler arasında değil, büyük üniversite hani en azından büyük şehirlerden bir tanesinde değil ama e, tabii bu bir dezavantaj olarak görülebilir ilk başta. E, ama çok fazla bunun yanında avantajları var. E, bir kere üniversitemiz e, o konuda hani bizi akademisyenlerin, ya çalışmak isteyen, üretmek isteyen, hem akademik anlamda hem hizmet anlamında isteyenlerin her zaman e, önünü açan bir e, üniversite. O açıdan şanslı hissediyorum yani bir akademisyen olarak burada çalışmak bence şans. Çünkü destek verme her zaman, yani çalıştığın sürece, istekli olduğun sürece her zaman önün açık.
Hocam biraz bölümünüzün işleyişinden bahsetseniz.
Bir tane kapalı servisimiz var, on altı yataklı. Hem kadın hem erkek hasta kabul ediyoruz. Bunun dışında poliklinik, polikliniklerimiz var, ayaktan hastaların başvurabildiği. Burada hem genel psikiyatri başvurularını kabul ediyoruz. Onun dışında özelleşmiş polikliniklerimiz var. Örneğin bipolar bozukluk ve şizofreni hastalarının başvuracağı ayrı bir polikliniğimiz var. Yine cinsel işlev bozukluğunun ayrı bir polikliniği var. Yine son dönemde çok ihtiyaç haline gelen geriatri grubu, yani yaşlı hastaların başvurabileceği bir polikliniğimiz var. E, aynı zamanda sağlık kurulu ve adli vakaların değerlendirildiği ayrıca bir e, polikliniğimiz var. E, o yüzden de yoğun bir şekilde e, hasta şeyi bakılıyor. E, onun dışında tabii asistan sayımızın olması hani e, şeyi de getiriyor bununla birlikte, hem akademisyen arkadaşlarımızla birlikte e, araştırma alanında da, yani e, şimdi biraz daha böyle klinik çalışmalardan daha biyolojik ve preklinik çalışmalara yönelmiş durumdayız. O imkanlarımız da var. Ee, bu şekilde.
Peki asistan eğitimleri nasıl oluyor hocam? Onlardan böyle kabataslak bir şekilde bahsetsek.
Şimdi o konuda bizim bölüm e, yani yine dışarıdan gelen e, rotasyonerlerimiz de çok fazla, çok geri bildirim de alıyoruz onlardan, hani tek hani kendi için kendi kendimize değerlendirmeyelim şeklinde. Eğitim programımız her zaman için e, bir yapılı eğitim programımız var. Yani sene başında bu belirleniyor, konu başlıkları belirleniyor. <clears throat> İşte e, ne kadar hangi asistan, çünkü bu asistan karneleri tabii takip ediyoruz. Ona yönelik hangi asistan hangi kısımda eksiği var, olgu sayısı mı eksik, makale sunumu mu eksik, seminer mi? Onlara göre asistanlara, tüm asistanlara eş şekilde bölüştürmeye çalışıyoruz ve e, her yılın bir konusu oluyor. Yani daha üzerimiz, üzerinde durduğumuz ve geri bu konuyu da son beş yılda neler konuşuldu, asistanların döngüsü ne durumda e, şeklinde bir program yapıyoruz. Onun dışında asistan eğitiminde e, ya biraz önce sorduğunuz soruyla ilişkili, yani küçük bir bölüm olma ya da ya da daha nispeten daha küçük bir üniversitede çalışmanın avantajı tabii asistanlarla ve öğrencilerle daha iç içe olmak. Yani asistan zaten e, bizim odalarımız ve kendi polikliniğimiz çok bir arada. Dolayısıyla her an bize ulaşma, her konuda hem hasta olabilir hem akademik e, konularda bize ulaşma şansları var. E, ve ondan da çok memnunlar. Biz de onlarla birlikte böyle yakın çalışmaktan çok memnunuz. Şu anda e, bölümümüz gittikçe büyüyor. Asistan sayımız gayet iyi. E, öğretim üye sayımız da gayet iyi ve e, kalifiye öğretim üyelerimiz var. E, hem hastalar açısından, hastaların taleplerini karşılama açısından, hem öğrenciler açısından, hem tabii ki asistan eğitimleri açısından e, her zaman gelişime açık bir bölümümüz. O konuda e, net bir şey söyleyebilirim. Hani şu anda biz tam olduk, eksiksiziz diyemiyorum ama her zaman yeniliğe açığız ve hep gelişmeye yönelik, yüzümüz hep ileriye dönük, hedefimiz hep öyle. O açıdan Bilmiyorum, buradan kendine pay çıkarmak <laughs> isteyenlere böyle bir mesaj verebilirim bizim bölümle ilgili.
Çok teşekkür ederim hocam. Benim için çok keyifli bir sohbetti. Değerli vaktinizden ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Demek. Evrim hocamla sohbetimizin sonuna geldik. Sağlıklı günler diliyorum.